Biz e, Amerika'daki girişimcilik ve girişimcilik ruhunu ve çalışma prensibini çok merak ediyorum. Özellikle Türkiye için bir rol model olabilir mi acaba diye. Çünkü bizde e, maalesef bu konularda sıkıntılar var, aşmak istiyoruz. Hükümet bu konuda bir şeyler yapıyor ama çıkış yolu bulamıyoruz. Ne yapmamız lazım? Türkiye bunları nasıl çözebilir? Neler söyleyebilirsin?
Evet, evet. Zor bir soru tabii. Yani çözümü çok kolay e, diyemeyeceğim.
Evet.
E, ama tabii yani Amerika'daki model daha önce de bahsettiğim gibi e, bir üçgen yapı.
Evet.
E, işte girişimciler bir tarafta, üniversiteler genelde, merkezler bir tarafta. Bir tarafta da devlet. Mutlaka devletin bir tabii rolü oluyor. Şimdi ama e, hangi devlet? E, şimdi e, Amerika'daki merkezi devlet, federal devlet dediğimiz e, özellikle araştırma daha e, temel seviyede e, işte e, profesörlere işte fon vererek, laboratuvarlara fon vererek yardımcı oluyor.
Devlet.
Ama onun üzerinde yerel devletler özellikle girişimciliği destekleme konusunda işte değişik e, ajanslarla, değişik e, gruplarla e, mutlaka bir destek yaratıyorlar. Şimdi e, yani Amerika'da bu üçgen aslında çok iyi işliyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla işte bu a, burada olmamın sebebi aslında onun bir örneği diyeceğim.
Evet.
E, çünkü biz bir e, Nevada'dan buraya ticaret ve eğitim misyonu kapsamında buradayız. Önce Dubai'deki World Expo'ya gittik. Oradan e, İstanbul'a geçtik. Bu ikinci ayağımız. E, yani burada olmamızın sebebi böyle bir üçgen yapı olması.
Hı hı.
Yani bu tabii Türkiye'de de çok güzel olabilir. Şimdi yerel yönetimler e, Türkiye'de bence iyi işliyor. E, belki her yerel yönetim değil ama yerel yönetimlerde çok başarılı olanlar var, görüyoruz.
Evet.
E, örneklerini görüyoruz. Amerika'da da bence e, farklı olan o yerel yönetimlerin çok aktif olması bu konuda ve kendi kaynakları olması.
Ya benziyoruz. Benziyoruz.
Ya bir anlamda benziyoruz ama belki e, e, yani orada e, biraz daha bir e, özgürlük var.
Var. Peki bu ha, yerelden bahsederken bu hızlandırıcı mı acaba?
E, yerel devletlerin yapacağı şeyler konusunda.
Rolü ne oluyor burada?
Kesinlikle hızlandırıcı. Çünkü şimdi yerel yönetimlerde e, beraber çalıştığınız insanlar aynı sizinle aynı şehirde oturan insanlar, size çok benzer insanlar oluyor. Hatta bazıları işte, ne bileyim işte sizin üniversitenizden mezun falan insanlar oluyor. Onlar zaten şeyin yani üniversitenin değerini biliyorlar, girişimciliğin önemini biliyorlar. O yüzden e, onlarla çalışmak çok kolay oluyor.
Hmm.
Şimdi burada tabii o şeyi bir zinciri biraz kırarsanız, hani derseniz ki ya bu e, devletten birisiyle çalışıyoruz ama yani e, çok alakasız birisi ya da alakasız bir yerde. E, mesela işte e, Ankara'daki devlet buradaki girişimciyi destekliyor.
Evet.
Orada bir e, kopukluk olabiliyor.
Kopukluk olabilir. Evet.
E, yani o, o problem. Bir de o bahsettiğiniz E, hani nasıl e, işi tam e, gerçekten yapana vermek. E, o konuda e, dediğim gibi biz e, yarışmalar düzenliyoruz. Girişimcilik konusunda olabildiği kadar yarışma kapsamında herkese açık, transparan, e, tamamen kamuya açık, isteyen gelip e, şey yapabilir, yorum verebilir.
Evet. Şeffaf.
E, hiçbir zaman hani e, bir ya da iki kişi gidip ben şu girişimciye para vereceğim, ben bunu e, destekleyeceğim demiyor. E, o önemli. Yani olabildiği kadar açık bir yapı, e, şeffaflık çok önemli.
Şeffaflık çok önemli.